Merhabalar, ben doçent doktor Mehmet Bilgehan Yüksel, üroloji uzmanıyım. Bugün sizlere kısaca idrar yolu enfeksiyonları hakkında bilgi vermek istiyorum. İdrar yolu enfeksiyonları, enfeksiyonlar arasında özellikle sık görülen enfeksiyon tiplerindendir ve genellikle erkeklere göre kadınlarda daha çok rastlanmaktadır. İdrar yolu enfeksiyonları kendisini genellikle idrarda yanma, suprapubik bölge dediğimiz hemen karnın alt tarafında rahatsızlık, baskı hissi ve ara ara da idrarda renk değişikliği ve bazen de kanama şeklinde kendini belli edebilmektedir. Aslında idrar yolu enfeksiyonları kolaylıkla tedavi edilebilir. Tanı ve tedavisi kolay bir hastalık olmasına karşın düzgün tedavi edilmediği zaman hastalarımızın hayat konforunu ciddi şekilde olumsuz etkileyen bir problemdir. Burada özellikle hastalarımıza ben şunu tavsiye etmek istiyorum. Kendi başlarına aktarlardan ya da doğal yolla tedavi alternatifleri ya da gerekli kültür dediğimiz, idrar kültürü dediğimiz spesifik testlerle tanısı koyulmadan rastgele antibiyotik tedavisi kullanmak şeklinde bir girişimde bulunmamaları, mümkün olduğunca bir deneyimli bir üroloji uzmanına başvurarak ve gerekli tetkikleri yaptırdıktan sonra tanılarının sabit olarak tespit edilmesi sonrasında uygun tedavi kullanmalarını tavsiye ederim. Eğer bu şekilde olmadığı zaman bu hastalarımız genellikle uzun yıllar ve uzun süre bu sıkıntıyla yaşamak zorunda kalıyorlar. Kendilerini çaresiz hissediyorlar. Ama aslında bu durum çaresiz bir durum değil. Doğru tanı ve doğru tedavi yapıldığı zaman rahatlıkla idrar yolu enfeksiyonlarınızdan kurtulup hayat kalitenizi artırabilirsiniz. Normal yaşantınıza devam edebilirsiniz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.